Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Son günlerde Türkiye'deki bütün bu ekonomik sıkıntıların, emlak sektöründe yaşanan ekonomik sıkıntıların tamamının sorumlusu olarak emlakçıların gösterilmesi beni ziyadesiyle üzüyor. Yani söyledikleri laflar, emlakçılar ev sahiplerini arıyormuş, kirayı yükseltelim, sizi ben kiracınızı çıkartırım, kiranızı yükseltirim. Bir kere emlakçı, emlak danışmanı dediğin bir kiracıyı çıkartmanın öyle mümkün olmadığını son derece iyi bilen, bu konuları okumuş insanlar bunlar. Yani oturup da tamam ben senin kiracını hemen çıkartacağım, senin kiranı da şimdi 1500 alıyorsun, onu 3000 lira yapacağım falan filan gibi bir şey söylemesi mümkün değil. Bunu söyleyen bir kere emlak danışmanı değil. O zaman siz de emlak danışmanlarına, emlak ofislerine gideceksiniz. Sokakta yürüyen, oradaki konu komşudan bilmem ne emlakçılık yapmaya çalışan insanlarla bu konuları konuşmayacaksınız. Yok efendim ki emlakçılar ortak olarak anlaşıp, yani ortak, bütün emlakçılar toplanıyor kasabadaki, ortak olarak anlaşıyor ve o mahalledeki kiraların ve satılık evlerin fiyatlarını saptıyor. Ondan sonra ona göre eyleme geçiyor. Ya bir semtteki emlakçı birbirleriyle konuşmuyor. Herkes ekmeğinin peşinde, onu yapmaya bunu yapmaya çabalıyor. Bir de oturacak anlaşacak, böyle bir şey yapacak. Ya böyle bir şey yapıldığı anda zaten birbirlerini şikayet ederler. Ya bak buna gönülden inanın. Ha ben tabii çok büyük şirketlerim ama hiçbir şekilde bu işe gönül vermiş, bu işin kursunu almış, bu kişinin eğitimini almış, insanlara ev satmış, ev kiralamış bir emlak danışmanının veya bir broker'ın, bir emlak ofisi sahibinin böyle şeylere teneffüs etmesi olasılığı yok. Bak mümkün değil diyorum. Ama bütün insanlar ne yapıyor? Oturmuşlar. Vay bunları emlakçılar yapıyor. Emlakçılar olmasa kiralar çok düşecek. Ev sahipleri ne yapıyor? Emlakçıları da acayip dinlerler ya. Yani emlakçı dedi mi bir şeyi ev sahibine, o hemen kabul eder. Ya kardeşim bunları bırakacaksınız. Yani bütün her şeyi bu zavallı sektörün üzerine yüklemeyeceksiniz. Bu insanlar da insan. Bunlar da çalışıyor. Herkesin üzerine bu şekilde lütfen çamur atmayı bırakalım. Lütfen ve lütfen diyorum, bu işi birlikte engelleyeceğiz. Emlakçı arkadaşlar da bu konuda oldukça dikkatli olsunlar. Gelen her türlü şeye de gereken tepkiyi göstersinler. Sizleri seviyorum. Saygılar sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.